Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Baldi Basicc Klasik oynuyoruz. Bu arada Sosisli yani Baldi Bek'ten bir alakası yok.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Baldi Bek YouTuber.
That's me.
Ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayınız.
Oh, hi. Welcome to my school.
Eğer yaptıysanız da kanala abone olun, like atın. Biz de videomuza geçelim. O zaman uzatmadan videoma geçiyorum. Bu ses ne lan? Selamünaleyküm hocam. Amaç 7 tane not defteri bulmak ve Baldi'den kaçmak. He, bizim doğalgaz sesiymiş.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Şimdi 8 eksi 7 kaç yapar?
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Hesaplayalım.
Problem one.
Nasıl lan 8 eksi eksi 1 değil mi? 6. Salladım. Normalde çok iyi matematik profesörüyüm ama salladım hepsini. Baldi geliyor, sıra bana geliyor. 8 artı 6. 12. Nasıl lan? Ya abi ya. <clears throat> Amaç 7 tane not defteri bulmak ve oyunu bitirmek. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Kuduran kıskınan her yerde belli.
No running in the hall.
Hayır hayır, buraya girmemem lazım. Müdür git git.
15 seconds.
Bismillahirrahmanirrahim.
Detention for you.
Ağzı da açık bunun, tövbe estağfurullah.
Your parents will hear about this one.
Adam 15 saniye ceza verdi. Ya hocam çıkmak istiyorum, bir bırak. Allah aşkına bırak müdür efendi. Tabi bu müdür varken koşmayacağız. Ceza yiyoruz sonra. Bak git. Ya müdür.
No entering school faculty only rooms in the hall.
30 saniye ceza verdi.
30 seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
30 saniye buradayız. Yapacak bir şey yok. Baldi gelecek, yakalanacağız. Geldi bile. Hoşt. Bismillahirrahmanirrahim. Kameranın içine girdi.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bu oyunu daha önce oynadınız mı oynamadınız mı arkadaşlar? Yorumlarda yazınız.
Oh, hi.
Selamünaleyküm hocam.
Welcome to my
Siz çok kral adamsınız. Şimdi 7 tane not defteri bulmak lazım.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
8 artı 2 bak. 10.
Answer the three questions.
2 artı 8 10 eksi 10. Nasıl lan? 2 artı 8'i ben nasıl bilemedim ya? Ama bileceğim bundan sonra, söz veriyorum. Çok iyi matematik profesörüyüm normalde. Ne oluyor lan? Double kırbaç sesi geliyor. 7 artı 7. 14. 8 eksi 5. 8 eksi 5 kaç ya? 3 diyeceğim. Son soruda 2031, 1000, 3021, 31. Ne oldu lan? Baldi double kırbaçla geliyor şimdi. Double cetvelle geliyor. Selamünaleyküm. Müdür de geçti. Tabi bu müdür varken koşmayacağız. Baldi nereden çıkacak ya şimdi? Çok merak ediyorum. Buralardan çıkmaz inşallah. Ya bir git ya. Abicim bir git ya. Yakalatacak bizi bu. Bundan kurtulmanın tek çaresi makas almak. Öyle kurtulabiliyorsunuz. Şimdi 6'dan 6 çıkarsa 0 kalır. 1 artı 0 1. Son soru 31. Neyse bu oyunu bitireceğiz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar biraz ses gelmiş olabilir. Doğalgaz kombi açık. Yani kusura bakmayın. Gerçekten özür dilerim.
Bari çikolata yememe izin verin hocam.
Gonna take your candy.
Kaç kaç kaç. Altın topluyorum hocadan. Baldi. E e vaka vaka e e. Baldi abi.
I am coming, ready or not, here I come. Will you marry me?
Sen ne yapıyorsun dayıcım? Anlatır mısın?
Sweeping time. Gotta sweep, gotta sweep, sweep, sweep.
Oha, kameranın içine yaptı. Tövbe estağfurullah.
Sweep, sweep, sweep.
Hile var. Baldi beni nasıl yakaladı orada? Çok ciddiyim. Hile vardı.
Welcome to
Kabul etmiyorum tekrar. Baldi'den de kaçamıyoruz. O müdür ve... Müdür müydü lan o? Unuttum. Bize sürüyordu. Yorumlarda yazın onun adını. Selamünaleyküm hocam. Bu rapin atası benim hocam. Çok iyi matematik profesörü. 6 artı 1 7. 9'dan 8 çıkarsa kaç kalır?
Problem 2. 9 minus 8 equals.
Nasıl lan, 9'dan 8 çıkarsa 8 kalmıyor mu? Biraz salladım ya. Baldi biraz uzaklaşsın. Çaresine bakacağız. 6'dan 3 çıkarsa kaç kalır? 3 kalır. 1 6 1 7. Son soru 30, 31. I hear every door you open. Bu ne demek arkadaşlar? Türkçesine yorumlarda yazar mısınız? Bir git be abla, bir git. Bu kızdan nefret ediyorum ha. Sürekli bir şey yaptırıyor. Şuradan parayı da alalım. Koş. Go go go. Müdür yokken koşalım. Sağlam koşalım. Gurme. Sağlam kaçalım. Go kart.
8 artı 1 kaç yapar şimdi? 9. 2 artı 0 2 yapar. Son soruda. Neyse sıkıntı yok, kazanacağız bu oyunu. Makası da alalım. Hocam bak temas sevmiyorum, gidin. Temas sevmiyorum hocam, gider misiniz? Hocam bak çok yoruldum, gidin. 2 eksi 5. Eksi 3. 8 artı 7. 15. 8 artı 7 15. Son soru. Neyse devam edelim biz oyuna. Daha tarz böyle içerikler için de abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Go go. Oh yeah, oh yeah, Baldi. Yakalayamıyor. Müdür bey vallahi koşmadım. Şaka yapıyorum, koştum. Hocam bak gidin. Vaka vaka e e. Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah tövbe. Kameraya bir anda girdi Baldi.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Arkadaşlar neyse video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.